Siyah noktalardan nasıl kurtulabilirim?
Evet. O e, tabii ki iyi bir uzmana gidip temizletmek gerekiyor ama en basitini söyleyelim. Yine evde yapabilecekleri. Benim çok eskiden beri e, verdiğim bir tariftir. Bir tatlı kaşığı mısır unu, eşit miktarda kil, krem ve su.
Mısır unu, kil, krem ve su.
Kil, krem ve su. Bunu karıştırıyorsunuz, boza kıvamına getiriyorsunuz. Bütün yüzünüze sürüyorsunuz. Sonra ovarak çıkartıyorsunuz. Her ovduğunuzda cildiniz porselen gibi oluyor.
Bir de şey yapın. Ya bu hani bu şimdi hani buhar banyoları falan var ya, eskiden böyle tencerenin içerisinde su kaynatılıp <laughs> sonra havluyla <laughs> o da öyle hani ondan sonra temizliyor.
Evet. Onu işte
Belki onu yapıp ondan üzerine sizin bu formülü yaparlarsa işe yarar mı?
aslında bu peeling yapıp buharı yaparlarsa belki daha iyi olur ama bilinçsiz sıkma cildi e, et beni oluşmasına sebep oluyor.
Ha, daha mı iyi? Ha. Evet, evet.
O yüzden e, çok cildi gerip birinin yardımıyla bilinçli bir e, uzmana giderlerse daha doğru olur.
Uzmana giderlerse çok daha faydalı olur.
Evet.
Peki bu